evli çiftlerden arkadaşlar 2 evli çift olduğu için bakın 2 evli çiften bir tane seçmek demek aslında 4 kişiden o 2 kişiyi seçmek demek evli olanları bölü tüm durumlarda arkadaşlar 6'nın ikilisi işte olay bu 2 i̇ki, 6'nın ikilisi zaten 15 cevap B şıkkı Neyse olasılıkta bakacağız şimdi 2 kaç kere gelmiş arkadaşlar 3 kere tamam toplamda 6 3 daha 9 4 daha 13 2 daha 15 3 bölü 15 olasılıkla bu deneysel olasılıkta arkadaşlar 2 gelmiş. O yüzden cevabımız 1 bölü 5 D şıkkı. Şimdi burada 1, 2, 3, 9 ve 8 yani kullanabileceği 5 rakam var aslında. 3 tane de şu semboller var. Dolayısıyla 5 rakamdan 3'ünü seçer. 3 sembolden de birini seçer. Artık bunlarla 4 faktöriyel şeklinde bir şifre oluşturur arkadaşlar. 30 çarpı 4 yani 6 çarpı 5 çarpı 4 faktöriyel. 6 faktöriyel par A şıkkı. 3 Üç noktanın üçgen olma olasılığı. Şimdi burada 6'nın üçlüsü tüm durumlar. Hangi durumlarda üçgen oluşmaz? Bakın 1, 2, 3, 4. Bu 4 noktadan 3 tanesini seçerseniz doğrusal olacağı için örnek bu 3 nokta. Üçgen oluşturmaz. O zaman 6'nın üçlüsü eksi. 4'ün üçlüsü deriz. 6'nın üçlüsü 20. 4'ün üçlüsü 4. Aşağıya da 20. 16 bölü 20 arkadaşlar. 4'e böldüm. 4 bölü 5 oldu. E şıkkı. Bunu sayma yoluyla yapacağım size bakın arkadaşlar. Şimdi ilk olarak bu sol tarafa gitmiş olsun tamam mı? Sol tarafa gittiğinde artık ikinci adımda hangi hakları var? 1 buraya, 2 buraya, 3 buraya, 4 buraya doğru mu? 4 hakkı elde ettik. Artı şimdi sileyim hemen bunu. İkinci adıma geçelim. Diyelim direkt buraya geldi. 1, o zaman buradan artık 1 2 3 4 5 6 ve 7 yere gidebiliyor bakın. 7 tane durum var. Son duruma geldim. Son durumda da arkadaşlar diyelim buraya geldi. O zaman buradan 1 2 3 ve 4 yere gidebilir. Toplam 15 tane durum oldu. Bu 15 durumdan arkadaşlar kaç tanesi doğrusal? 1 2 ve 3 tanesi doğrusal. 3 bölü 15 cevap 1 bölü 5. B şıkkı. Sarı büyük kısma sol taraftakinde bir komşusu olacakmış kırmızıya boyunan. Sağdakinde de iki kırmızıya boyanan komşu olacak. Örnek bir görüntü göstereyim size bakın. Ortak bir tane kırmızıya böyle boyanırlar. Bu ekstradan böyle boyanır. Böylece soldakine bir tane sağdakine iki tane denk gelir. Ya da öyle bir durum olur ki. Şöyle arkadaşlar. Burada buna bir tane bir tane böyle buna da bir tane böyle. Ortak kenarları olmaz. O zaman bu durumu değerlendirelim. Şimdi buna göre bir tane soldakine göre düşünürsek arkadaşlar. Ortak olanlardan bir tanesi olsun. Ortaklardan bir tanesini boyadım. Bu iki tanesinden bir tanesini. Artık şu sağdakine 1, 2, 3, 4, 5. 5'in bir tanesi kadar kaldı. Artı ikinci durumda arkadaşlar ortaklara hiç boyamayız. Ortaklara hiç boyamayacağımız için artık buradan seçemem. 1, 2, 3, 4'ten bir tanesini çarpı 1, 2, 3, 4, 2, 3 daha 5. 5 taneden de 2 tane seçerim buna. Böylece 10 çarpı 4, 40 artı 10, 50 tane durum olur B şıkkı. Şimdi arkadaşlar 6 kişiden 5 kişi buraya nasıl oturur? 6 çarpı 5 çarpı 4 çarpı 3 çarpı 2 diye oturur. Sonra buraya Cansu'yu oturtursak eğer Cansu hariç geri kalan 5 kişi 5 çarpı 4 çarpı 3 çarpı 2 diye oturur. Aynı zamanda ikinci durumda yine aynısını 5 çarpı 4 çarpı 3 çarpı 2 diye Ali'nin oturduğu durum yaparız. Tüm durumlarda 6 5 4 3 2 yapar. 5 4 3 2'ler sadeleşir. 5 4 3 2'ler sadeleşir. 1 bölü 6'dan 2 tane var. 1 bölü 3 cevabımız B şıkkı. Şimdi arkadaşlar 1 2 kareleri toplamı 5 gelecek. Bir tane sayı elde ettik sonra 2 3 kareleri toplamı 12 elde edecek 3 4 25 4 5 41 5 6 61 yani çok ihtimal yok o yüzden burada tek tek sayacağız 6 7 85 7 8 64 49 daha yaptı bitti gördünüz mü yani burada öyle çok ihtimal yok bundan dolayı 1 2 3 4 5 6 tane durum var. Bunlardan kaç tanesinde arkadaşlar? 2 e, iki basamaklı ne demişti? Bir sayının iki basamaklı olma olasılığı. 1 2 3 4 5 tane. Cevabımız B şıkkı. Bu soruda şöyle bir sıkıntı yaşamış olabilirsiniz. 100 tane sayı var. E 100 tane sayıyı nasıl deneyeceğiz hocam? Hayır. Aslında burada durum şöyle. Hangi sayıyı seçerseniz seçin 5 bölümünden kalan önemli. Yani burada bir sayısını seçmekle 11 sayısını seçmek arasında hiçbir fark yok ya da 91 sayısını seçmek arasında hiçbir fark yok arkadaşlar. O yüzden buna dikkat kesilmek gerekiyor. 1, 11, 81, 31, 41, 51, 61 bunların hepsi aynı sayı gibi. Çünkü siz f 61 diyorsunuz. Bunun 5 ile bölümünden kalan 1 olduğu için cevap 3 çıkıyor. Ya da 2 seçmekle 7 seçmek arasında hiçbir fark yok. Çünkü 2'nin de 7'nin de 5 ile bölümünden kalan 2. Bu yüzden ikisinde de arkadaşlar F2 gördüğünüz gibi 4 2 daha 6 geliyor ya da gidip 72 seçseniz de yine 7 ile bölümünden 5 ile bölümünden kalan 2 olduğu için arkadaşlar yine burası 6 geliyor. O zaman benim aslında seçeceğim kaç sayı var biliyor musunuz? 5 ile bölümünden kalan 0 1 2 3 ve 4. Aslında biz arkadaşlar sadece 5 sayı seçiyoruz gibi düşünmeniz gerekiyor. Böylece bu 5 sayıdan F x eşittir gx olan hangi durum olur? 1. Tek tek bunları denerim. F0 kaçmış bakalım. 0 artı 2'den 2. F1 şöyle üstüne yazayım hatta. F0 2. F1 arkadaşlar 3. E, F2 6. F3 11. F4 18. Sonra bir de G'ye bakalım. G0 1. G1 3. Bakın gördüğünüz gibi demek ki bir sayısı için F1 eşittir G1 geliyor. İkinci durum. Gelelim şimdi 6. 6 taneden arkadaşlar 6'ya baktığımız zaman 6 tane diyorum. 6 çarpı 2 13. Sonra baktığımız zaman 11. Diğeri 3 verdiğim zaman 7 geldi. 18'de diğerine 4 verdiğim zaman 9 geldi. Gördüğünüz gibi 5 tane sayı seçtik arkadaşlar. Bu 5 sayıdan bir tanesinde FA eşittir GA oldu. Cevabımız bu yüzden B şıkkıydı. Evet yani eleyici bir soru olabilir. Gördüğün an bak çözümü bu kadar basit ama göremesen tek tek yüz sayımı deneyeceğim dersin. İki kız bir erkek olabilir arkadaşlar. Bir kız iki erkek olabilir. O zaman 1 bölü iki olasılıkla iki kız bir erkek olabilir. Bunun için de kızlardan iki tanesinin sarışın olması lazım. İki kız sarışın ikisinin ikilisini seçebiliriz. E, ...istenen durum tüm durumlar nedir? 3 bölü 3'ün ikilisi. Çarpı erkeklerden... ...3 sarışından bir tanesini... ...seçebiliriz. Tüm durum 5'in birlisi. Artı 1 bölü 2 olasılıkla... ...bir kız 2 erkek seçmiş olabiliriz. Kızların da sarışın olma olasılığı... ...2 bölü 3 zaten. Bir kızın sarışın olma olasılığı. 2 bölü 3 direkt 2'nin birlisi. 3'ün birlisi çünkü. Erkeklerden de... ...3'ün ikilisi bölü 5'in ikilisi diyeceğiz. Buna göre... 1 bölü 2. Ee, burası bakın 1 bölü 3. 3 bölü 5 artı 1 bölü 2. 2 bölü 3 çarpı 3 bölü 10 arkadaşlar. Buna göre o zaman 3'ler gitti 1 bölü 10. Burada da yine 3'ler ve 2'ler gitti 1 bölü 10 toplamda 2 bölü 10 1 bölü 5 oldu D şıkkı. Potaya isabet ettirdiğine göre potanın herhangi bir yerine gelme olasılığı, gelme durumu 1.8 çarpı 1'dir. Bu tüm durum. İstenen yer bu mavi bölge. Yani 0.6 çarpı 0.4. O zaman bunları genişletelim. 6 çarpı 4 diyelim. Buna da 18 çarpı 10 diyelim. Böylece 1 bölü 3 çarpı 2 bölü 5'ten 2 bölü 15 B şıkkı olur.